Evet, şu anda da Güzelçamlı Stadyumundayız. Hemen karşımızda da başkan ve yönetim kurulu üyelerimiz var. Sayın Ömer Başkan, neler söylüyorsunuz? Şu ikinci yarıya nasıl başladınız? Gördüğümüz kadarıyla oyuncularınızı transfer etmişsiniz ama ilave bir transfer yok. Neler söyleyeceksiniz?
2-3 tane transfer yaptık, evet. Öncelikle hoş geldin Şerif abi stadımıza.
Tamam.
Bu güzel halkımızın yanında ve takımımızın yanında hoş bulduk. Şöyle abi, 2-3 tane transfer yaptık. Bir tanesini Didim gücüne yolladık. Bir tanesini Kuşadası 1922'ye yolladık. İddiamız olmadığı için yeni sezonda yine tekrar bunlarla birleşmeyi düşünüyoruz ama bu son kalan 5 maçımızı gençlerimizle devam etmeyi düşünüyoruz. Gençler de seneye hazırlık olmuş olur. Hem kendilerini gösterirler hem de atmosfere ayak uydururlar. Böyle bir karar aldık. Aynı şekilde devam ediyoruz. İddiamız yok. Düşme şeyimiz de yok. Potasında da değiliz.
Yani diyorsun ki sevgili Ömer Başkanım, yani tamamen öz kaynaklarımız, kendi çocuklarımız tecrübe kazansın.
Evet. Yani şimdiye kadar zaten hep öyleydi. Bu sene birkaç arkadaşı takviye yaptık. Onlarla sezon başı başladık. Ama istediğimiz hedeflere ulaşamadığımız için tekrar onları gönüllü bir şekilde başka takımlara monte ettik. Ama tekrar yine bizimle gelecek sezon yine bizlerle bu sene de işte kendi öz kaynaklarımız, gençlerimizle devam edeceğiz Allah izin verirse.
Evet. Bizle beraberler.
Hemen muhtarıma sormak istiyorum. Sayın muhtarım, görüyoruz ya, alıştık artık böyle bu tribünlerin dolu olmasına ama neticede nispeten de bayağı dolu. Başkanım dediği gibi hedefe olmayan bir takım ama şu an için
Yok ama hedefimiz yok ama her zaman varız tabii. Hedef olmayabilir. Bazı istenmeyen olaylardan kaynaklı sıkıntılarımız oldu. Yani bu olabilir. Bu futbol takımı.
bayağı güzel gidiyordunuz yani lige iyi başladınız, iyi çalışıyordunuz.
Ya başkanımla öyle karar aldık.
Başarılı neticeler de aldınız.
Başkanımla öyle karar aldık. Çünkü şimdi yeni gençleri yetiştiriyoruz. Yeni gençlerimiz var. Bir 7-8 tane 7 gençlerimiz var. Başkanımla masaya yatırdık. Bu sene böyle bir tecrübe olsun. Seneye daha iddialı.
Daha iddialı şampiyonluk
Evet. Evet.
Yani seneye kuvvetli bir takım, iddialı bir takım yapmayı düşünüyorsunuz.
için bir takım kurmayı düşünüyoruz inşallah. Evet. Evet.
Buradan da güzel çamlara müjdeyi verelim o zaman.
Hem sponsor arkadaşlarımıza hem de gençlerimize gelecek yıl şampiyonluk uğruna güzel bir takım kurmayı düşünüyoruz.
Tabii ya, yani şuradan şunu da sesleneyim.
Şimdiden planlamamızı yapıyoruz, altyapısını yapıyoruz.
Buyurun.
Sponsorlara öncelikle teşekkür ediyoruz.
Yani bu sezon yanımızda olan
Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Seyirci ona keza bizi yalnız bırakmadı. Biz de olmayan bir takımı var etmeye çalıştık başkanımla beraber. Elimizden ne geliyorsa onu yaptık.
Bayağı da ses getirdiniz ama öyle demeyin yani, mütevazi olmayın fazla.
Getirdik. Hedefimiz olmayabilir ama yerimize de kaldık.
Evet.
İnşallah seneye daha güzel olacak. Değil mi başkanım?
İnşallah. Aynen.
Peki. Başarılar diliyoruz.
Olacak.
Sağ olun Şerif abim.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz sana da.
Tekrar sana çok teşekkürler geldiğin için bizimle beraber olduğun için.
Sağ ol. Sağ ol. Bizi yalnız bırakmadığın için teşekkürler.
Rica ederim.